Zombie Apocalypse.
Zamanki gibi. Bu neydi? Şu lan bu sefer de şuraya atlayacağım ya. Buraya hiç atlamamıştım. Dur bakalım burada ne çıkıyor. Neydi burası? Livik'te botlarla yapılan maç. Maçtayız tekrar. Gördüğünüz gibi. Sesimizi kapatalım. Kimseye gitmesin. Millet bizi dinlemek zorunda kalmasın. Sesi açık unutmuşum. Sonradan fark ettim. Oo. M20. Şunu at ya kardeşim, bu nedir ya? Gördüğünüz gibi tekrar geldik buralara. Al, al, kaskı al, çantayı almıştın zaten. Bu neymiş orada? Burada ne var ne yok bakalım. Evet. Arkadaşlar burada keskin nişancı pek işe yaramıyor maalesef ya. Ama Scarlet alırım ya. 5.56 seviyorum arkadaşlar. Sekmesi biraz az oluyor bunun. Bakalım kimler var kimler yok. Kim gelecek kim gelmeyecek buralara. Onu da aldık. Habire koşuyoruz. Deli koyunlar gibi koşacağız yine. Oo, çok almışız ya. Ben o kadar çok olduğunun farkında değilim. <coughs> Alandan ne kadar uzağız bakalım. Biraz fazla galiba. Sağlık çantamız var, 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 yeter. Savaşabiliriz şimdi. Bir tane 3x bulsaydık harika olurdu. Şuraya da bakalım. Ne var ne yok. Ondan sonra geçelim. Şuranın da içine bakalım. Tamam, bir tane dürbün arkadaş ya.
Marked a location.
He biliyorum.
Çıkmadı dürbün. Bir tane var da 3x olsa daha iyi olurdu. 3x'te sprey biraz daha kolay oluyor. Hatta şeyi diyebilirim. 6'dan 3'e çektiğimiz o 6x'ler var ya, onlar da daha rahat. Peki bu nerede bundan? 2x.
Marked a location.
Evet, Multiplication. Compensation. Şurada da bir şey göremedim. Oraya çıkmayacağım. Alana doğru koşuyorum artık. Bizim adamları indirmişler ya. Lan kimse yok mu arkadaş? Neredesiniz? Aha, arkadan biri bomba atıyor. Kim attı lan o bombayı? Üzgünüm. Lan arkadaş şuraya bak. İki tane sıktı ya. İki tane sıkıyor, hale bak ya. Böyle bir şey var mı arkadaş ya? Nasıl olduysa bunun ayak seslerini de alamadım.
Marked a location.
Bunlar neredeler ki?
Marked a location.
Oo, çok uzaktaymışız biz ya. Kardeş size yetişmemiz mümkün değil. Buradan yardıra yardıra geliyoruz artık, bakalım ne olacak. Haydi gençler neredesiniz? Çıkın piyasaya yahu. Ay, Haylo'dan 2x şunu. Lan ikisinde de var mı fazlalık? At gitsin. Hadi neredesiniz? Gençler. Kimse yok mu? Neredesiniz? Hazır geçiyorken şuraya da bakalım ne var ne yok diye ya. Burada bir şey yok. Şuranın içinde var mıdır?
Marked a location.
Yok. Ha. İstediğimiz buydu işte ya. Şunu şuraya al. Şunu da şunu al. Şunları postala gitsin arkadaş. İki tane daha iyi. Lan teleba takıldı.
Ben sanki bir ayak sesi daha duydum ama nereden geldi? Aha geli. Gönlümün efendisi. Neredeler? Sıktılar buradan. Allah Allah. Haydi. Lan buradan da sıkıyor. Vay anasını ya. Bu nedir arkadaş ya? Şunu şuraya al.
Neymiş ya arkadaş? Teker teker nereden geldikleri de belli değil. Bir bakıyorsun bittiler. Abo bizim adamlar düşürdüler. Kaskı maskı her şeyi bitirdiler ya, şuraya bak. Haydi be. 16 kişi var. Oo, 2 kişiyi de düşürmüşler. Ha, birini tuttular. Bazılarında ayak sesi geliyor. Bazılarında hiç ayak sesi gelmiyor. Bak şimdi tık önünde bitti. İlginç olarak. 8 kill. O da iyidir. Aha. Neye sıkıyorlar? Kime sıkıyorlar? Nasıl sıkıyorlar? Bilmiyorum ki. Öyle patırtı gürültü var. Vallahi neden bilmiyorum. Benim bilgisayar ilginç bir şekilde takılmaya başladı. Sanki giderken bir ayak sesi geliyor ya. Vallahi <clears throat> 7, 4, 3 kişi kalmış. Kime sıkıyorsun arkadaş? Kime sıkıyorsun ya? Biri varmış demek ki sıkıyor. 5 kişi kaldı. Yani 5 değil, pardon. Aa, bir kişi kaldı.
Biri bir şeyler yapacak ya. Ya bize denk gelecek ya onlara. Ben bu arada drop'a bakacağım. Ne olmuş olmuş. Yani bir kişi kalmışken bile loot yapılır mı arkadaş ya? Ah, ben dedim biri indirecek onları. Nitekim öyle oldu. Teşekkürler arkadaşlar. Elinize ayağınıza sağlık. Vay anasını. Oo, adam 28 leş almış ya. Böyle bir şey var mı? Vallahi bravo.